Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün güzel birlikte Brawl Stars oynuyoruz. En, şey, en sevdiğim karakteri Shelly yaptım. Bunları, ölür, bunları ölürsem dünyanın en noob Shelly oynayıcısıyım. Ve ölüyordum. Vay canına. Tara akılsız değilmiş. Aa. Şaka yaptım lan. Burada kesin, burada kesin bir pusuyor ama. Zengin oldum. Zengin oldum. Zengin oldum. Hoparlörü de oradan yollayalım kanka. Zaten bayağı bir vuruyoruz. Anladın. Boom. Hangi Penny Kostoko? Şöyle. Canım olsun ben o Penny Kosto'ya göstereceğim var ya. Kanki hiç görmüyoruz. Gel bak, tek vuruş anladın. Bak. Boom boom. Boom. Aga yara bandını bu yüzden bu kadar seviyorum. Yalnız Shelly'nin akslarını bilmiyorum. <sighs> S H S H E L L Y Shelly. Ehe. Aksının adı neymiş? Defet hastası mı? Ha, hedef hastası, hedef. Hedef hastası. Yara bandı. Ana! Ben zaten isminin yara bandı olduğunu zannetmiyordum ki, ben öylesine yara bandı diyordum. Oha! Hedef hastası, yara bandı. Hedef hastası, yara bandı. Ezberledim. Hypercharge'ın adı çifte. Tamam, ezberledim. Hedef hastası, yara bandı. Neydi? Yara bandı. Çime.
Hedef hastası yara bandı. Hyper Charge'ı unuttum. Gel lan. Ah nani. Nani. Ay, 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 ay. Piper aga. Piper aga. İnşallah orada birisi çıkar Piper. Aha, Bibi Ghost'u buldum. Bibi Ghosto. Bibi Ghosto oğlu Bibi Ghosto seni. Hop bir iki seni. Hadi. Yes. Piper'a bir şöyle vursam var ya. Bum diye uçar. Hop bir iki. Çok iyi. Çok iyi. Hop bir iki. Dynamike beni tutturamaz ki valla. Bibi ortak olalım mı? Bibi ortak olalım mı? Bibi ortak olalım mı? Ortak olalım mı? Tamam, Bibi ile ortağız. Bibi ile ortağız. Gel Bibi. Gel Mortis Koşku. Hehehe. Tamam. Mükemmel bir ortak olduk. Aa, yalnız tamam. Aferin Bibi. Üzüldüm be. Çok üzüldüm. Şş. Sen benim Bibi'me mi saldırıyorsun lan he? He? Ama bence ben bu Mortis'e öyle bir şey yapmaz mıyım? Hayır! Bibi! İyi misin? Hayır. Mortis alırsın. Hadi izliyorum seni Mortis. Alırsın oğlum. Hadi aga. Hadi aga. Hadi alırsın. Hadi hadi. Yes be. Yes yes. Yes. Adam ol seni pislik Dynamike. Adam ol. Adam olacaksın. Başka kaçta veriyor altını? kırk sekiz.
kırk sekizde altın veriyormuş. kırk sekizde altın. O zaman diğer sezonda altınları topladığımda, bak bu sezon bir bin altın alacağım. Diğer sezonda iki bin altın aldığımda ya da belki bin altın falan star hediyesinden çıkar. Mükemmel olur. Ama bence star hediyesinden. Ne haber Mike? Hayır! Ha, ha, ha! Yara bandını bu yüzden çok seviyorum. Yara bandını bu yüzden çok seviyorum işte. Çok işe yarıyor. Yoksa şu anda gebermiş gitmiştim. Bak böyle aksını harcayacağım ben şimdi o adamı. Dynamike yalnız nereye gitti ya? İki saattir arıyorum. Allah o Mike'ı. Robo Mike mıdır nedir zaten? Robo Mike gibi tip var. Kanka acısaydın. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle dost. Dost olmak ister misin? Dost dost. Dost dost dostuz biz. Ana seninki öyle mi? Benimki daha ince. Benimkinin atışları daha ince. Şeli kostok. E. Ya bunun niye mermileri daha gitmiyor? Yoksa bu kostümün farklı bir özelliği mi var? Oh! Bak burada tam döndüğüm yerde böyle dönüyor. Ulti bas. Hayırdır lan? Hayırdır sen benim arkadaşıma saldırıyorsun? Deli oldu deli. Ben bu şöyle dalsam yalnız alırım ha. Çalış. Hayır. Seni pislik. Seni pislik ol pislik. Gel gel. Korkum yok lan. beş bin vuruyor oha. beş bin vuruyor. Oha beş bin vuruyor. beş bin nedir abi? beş bin nedir? beş bin vurulur mu kardeşim? beş bin nedir? beş bin nedir? Şöyle ustalığı bayağı arttı ha. Gümüş bire getireceğiz karaktere. Ya ne gümüş bire? Ha evet gümüş. Gümüş. Gümüş ne? Ha ya gümüş bir işte. Cık, unuttum adını.
Bakalım. Bum bum bum. Ya şöyle çok güzel ya. Oo, oo, oo. Gel Mortis. Ha, korkuyor mu? Gel, gel. Ortak, ortak, ortak olmak ister misin? Search, search, search. Search. Tamam search. Sen istedin oğlum. Sen istedin. Boom. Adam ol. Adam ol search. Adam ol. Ben seninle Mortis, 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 Mortis. Aga o yara bandımda olsaydı var ya o kitin içinden geçmiştim. Niye beşinci oluyorum aga? Ha, niye niye? Ne olur ya, iki kez daha maç kazanayım var ya. O Star hediyesini alacağım. Bir de Star hediyesi çıkarsa Eylül. Olur. Bir de o sırada bir milyon altın çıkıyormuş. Oo, bütün karakterleri bas bas bas, Shelly'e bas. Akslarını bas. Oo. Cordelius'u bas. Her şeyini bas. Hyper'ın baş. Mortis gelirse yalnız ölebilir. Çok pis ölebilir. Mortis gelirse çok pis ölür. Oh, hey, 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 hey. Aga ya. Ho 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 ho. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ha, keşke saniyeleri eklemeselerdi var ya. Saniyeler çok kötü. B, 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 B. Ortak, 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 ortak. Tamam, B'imizle ortağımız olduk. Ben bu B'ye güveniyorum. Bence beni satmaz. Bence beni satmaz aga. Bence beni satmaz. Gel gel. Oğlum harbi diyorum gel. Nereye gidiyorsun oğlum? Harbi saldırmayacağım. Dur bak, ben seni Edgar'dan koruyorum. Neredesin? Ya oğlum gel gel. Korkma. Gel. Korkmasana oğlum. Bir şey yapmayacağım. Korkma. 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 Tam bak benim taktiğimi biliyor. Benim taktiğimi belki bazı videolarda yapmışımdır. Bak beş kişi kalınca dostumu felç etmek. Da da da. Da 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 da. Da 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 bum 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 bum. Da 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 bum. Da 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 bum. Da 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 bum.
Ya. Ya. Boom. Bana güvenmeyeceksiniz abi. Bana güvenecekseniz Edgar Medgar olacaksınız. Edgar Medgar olacaksınız. Yoksa yok, bana güvenmeyin yoksa. Aga yuh. Bak ben tam ultiyi bastığımda oy. Hadi bas ultiyi. Hadi bas bas. Hadi cesaretin varsa. <gasps> Hayır. Felçlenim. Ama neyse. Tamam zaten. İyi. İyi. <gasps> Demeyecektim. Aga ne olur ben şu Chester'ı açmadan Drago... Çok iyi. Ne? Aga yine mi işe geçici bir süreliğine yaptılar? E bu dün açılmıştı. Bu dün açılmıştı arkadaşlar eş. Dün açılmıştı. Eş dün açılmıştı yalnız. Eş dün açılmıştı. Eş dün açılmıştı. Bence abi kaldıracak Supercell ya. Bence kaldıracak yani. Bence Supercell eş oyundan kaldıracak. Yoksa dün bak dün açılmıştı. Bugün kapatmazlardı yani. Aga kaç zamandır karakteri kullanamıyorum ya. Aradan ateş atsam kutuya vurmadan bir şey yakalar mıyım? Cık, yok. Acaba shelly'nin bir tane mermisi kaç oluyordur? Çok merak ediyorum. Şöyle ayarlasam bir tane mermisinin geleceği ayarlasam bir Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Yara bandını bu yüzden seviyorum arkadaşlar. Kaç can iyileştiriyor. Chester, Chester, dur. Chester, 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 Chester. Chester, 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 Chester. Chester, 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 Chester. İster misin Chester? Money, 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 money. Ben bunu şimdi öyle bir kandıracağım ki. Bak. Ay. Ben sana bana güveneceksen Edgar ol derim. Gel korkma, sana bir şey yapmayacağım. Bonnie bana Bonnie. Manyak. Kandırmış beni. Ben onu kandıracaktım, ilk önce o beni kandırdı.
Money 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 money. Aga ya. Ya aga, Dynamike'ın şu aksını. Evet arkadaşlar. Ya kanka, Redmi senin gibi telefonum ben. Redmi basmıyor ki. Valla. Grey grey grey. Ortak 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 kanka. Ortak. Tam tam tam. Tamam o zaman bana da yükleri paylaşacaksın, tamam. Tamam. Money money money. Money money money'iz arkadaşlar biz. Money money money. Ha, Squad Busters. Squad Busters. Olur. Tamam, money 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 money. Tıkırı. Tamam. Orta Squad Busters. Adamın şöylesi de herhalde şey ya. on ya da on bir. on bir oldu. O, o on bir ise şey almadı. on bir ise e, on bir ise e, yıldız gücü almadı. Hypercharge almadı. Çifte hypercharge'ını. on ise zaten alması imkansız. Aga ben şu anda şeyi de satmadım ama. Şeyi satmadım ben. Aa, biz üçümüz kaldık zaten. <gasps> Ben bundan şey... Hiçbir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum. Neyse arkadaşlar, bu videonun da bugün bence e, sonu biraz sıkıntı oldu. <laughs> Shelly o kadar ortağız ortağız dedi. Ben Shelly'lerle ama gerçekten ortak olmak istiyorum. E, sonu birazcık kötü oldu. Neyse. E, bu videonun da burada sonuna gelin. Kanala like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.